Açılarla ilgili bir üniversite sınav sorusu. Kotanjant 34'ü biz kosinüs 34 bölü sinüs 34, sin 44'ü de 2 sin 22 kos 22 yazarsak sinüs 22'ler sadeleşmiş olacak. Sinüs 56 yerine de 90'a tamamlayacak şekilde kosinüs 34 yazarsak kosinüs 34 ve sinüs 22'ler sadeleşecek. 2 çarpı kosinüs 22 ve sinüs 34'ü bulduk. Kosinüs 22 yerine de sinüs 68 yazacak olursak yine yarım açılardan 2 çarpı sinüs 34 kosinüs 34 bölü sinüs 34 olacak. Sinüs 34'ler yine sadeleşecek ve sonuç 4 çarpı kosinüs 34 bulunacaktır.